Bebek sektörü aslında e, yani hani benim için yani bu iş bir tutku. Ben severek yapıyorum. E, severek ilgileniyorum. Ürün alımlarımı desem, e, hani müşteriyle ilgilenmemi desem. Hani ben bir yandan severek yaptığım için bana zevk veriyor. E, şimdi bizim ürünlerde genellikle e, yeni doğan sektörü. Bizimki hani genelde e, sıfır iki yaş grubu. Yani bebe grubu daha çok tercih ediliyor. Ama bizim mağazamızda genelde sekiz yaşa kadar da bulunduruyoruz. Ürünün pamuk olması, yani ne bileyim hani e, naylon karışımı ürün getirmemeye dikkat ediyoruz. Kaliteli ürün getirmeye dikkat ediyoruz. Ondan dolayı e, biraz daha ailelerin hani e, bizi tercih etmesinin sebebi bu. E, kompakt kumaş dediğimiz, e, yüzde yüz pamuk kumaş dediğimiz ürünleri getiriyoruz. Hani biraz daha kaliteye önem veriyoruz. Kalite ve uygunluk olarak hani biraz daha ona dikkat ettiğimiz için. Bir de ürünlerimiz genellikle ürünlerimizin yüzde doksan dokuzu, yüzde yüzü hep Sağlık Bakanlığı onaylıdır. Yani o yüzden gönül rahatlığıyla müşterilere de tavsiye edebiliyoruz. Biz boykot ürünlerine dikkat ediyoruz. Genellikle boykot ürünler getirmiyoruz. Ürünlerimiz e, dediğimiz gibi hep Sağlık Bakanlığı onaylıdır. O yüzden gönül rahatlığı şekilde verebiliyoruz yani müşterilerimize. Kışlık grubunda mesela daha önce de dediğim gibi mesela kalite önem veriyoruz. Yani naylon karışım ürün getirmiyoruz. Hani çünkü sonuçta ben ürün alırken kendi çocuğuma ürünü alıp giydirecekmişim gibi ürün alıp öyle getiriyorum mağazama. Ondan dolayı da hani e, kalitesiz mal bulundurmuyoruz. Yazlıkta da kışlıkta da aynı şekilde. Mesela kışlık ürünlerde genelde kompak oluyor, içi pamuklu oluyor. Hani pamuk ürünlere biraz daha dikkat ediyoruz. Çocuk sağlığı önemli olduğu için biz de önem verdiğimiz için genellikle diyoruz ki hani kaliteli olsun. Hani uygun mal satmaktansa biraz daha kaliteli olsun, bir tık fazla olsun ama hani fiyatlar bakımından da piyasaya göre fiyatlarımızı elimizden geldiğince uygun tutmaya çalışıyoruz. Müşteriler ürünün kalitesine çok dikkat ediyorlar. Kalite bakımından çok soruyorlar. Ürünlerimizin arkasındayız, kalitemizin arkasındayız. Ondan dolayı gönül rahatlığıyla öneriyoruz yani. Son zamanlarda şu son bir yıldır, bir buçuk yıldır diyelim, e, enflasyon artışı falan oldu. Biraz fiyatlarda artış oldu. Hani tabii bizim elimizde olmayan bir şey. Ama e, ister istemez bu müşteriyi de etkiledi. Bizi de etkiledi bayağı. Yine de yardımcı olmaya çalışıyoruz yani her türlü. Elimizden geleni yapıyoruz yani. En çok satılan bebe ve beş yaş arası. sıfır beş yaş arası diyelim. Bizim sattığımız, bizim müşterilere daha çok yardımcı olduğumuz ya da e, gönül rahatlığıyla yani verebildiğimiz ürünler genellikle müşterilerimizin daha çok tercih ettiği ürünler sıfır beş yaş grubu. En büyük zorluklar yani açıkçası ya ben kendi işimi seviyorum. Hani zor olarak görmüyorum da. İşte dediğim gibi enflasyonda biraz artış olduğu için maddi olarak biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Ama onun da düzeleceğine inanıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah düzelir. Yani kendi işimizi de dediğim gibi hani severek yaptığımız için bize herhangi bir zorluğu yok yani. Müşterilerin hani bizi tercih edip etmemesi söz konusu değil. Yani şu şekilde. Tabii e, kimse kendinin e, kendi kötülüğünü istemez. Hani biz de her türlü yardımcı olmak isteriz müşterilere. Ama şöyle, biz yani ürünlerimizin de kalitemizin de markalarımızın da arkasındayız. Verdiğimiz ürünlere e, gönül rahatlığıyla müşterilere tavsiye ediyoruz. E, ürünlerimiz pamuk olduğu için hani kendi ürünlerimiz demeyelim de genellikle genel olarak piyasada e, hani aileler bir alışveriş yapacaksa ürünlerini kendi çocuklarına giydireceği için pamuk ve kompakt kumaş almalarını tavsiye ederiz.